Ünlü oyuncu Ahu Yağtu hakkında herkesi endişelendiren bir gelişme yaşandı. Cem Yılmaz ile yaptığı evlilik ve ardından gelen boşanma süreciyle de sık sık gündeme gelen Yağtu'ya beyin anevrizması teşhisi konulduğu öğrenildi. Sağlık durumuna ilişkin bilgiyi menajeri paylaştı.
Televizyon dünyasında yıllardır zarif duruşu, güzelliği ve başarılı performansıyla tanınan Ahu Yağtu, Kadın, Paramparça ve Kardeşlerim gibi birçok projede rol alarak geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Ancak oyunculuğunun yanı sıra özel hayatıyla da magazin gündeminden düşmeyen isimlerden biri oldu. Cem Yılmaz ile yaptığı evlilik, kısa sürede biten birliktelikleri ve sonrasında yaşanan nafaka tartışmaları uzun süre hafızalarda kaldı. Hatta Cem Yılmaz'ın esprili bir dille yaptığı "Benimki nafaka değil, madafaka" yorumu dönemin çok konuşulan sözleri arasında yer aldı.
Son dönemde podyuma dönüşü ve yeni ilişkisiyle adından söz ettiren oyuncunun sağlık sorunları yaşaması sevenlerini derinden üzdü. Menajeri tarafından yapılan açıklamada, Ahu Yağtu'nun geçirdiği rahatsızlığın ardından tetkiklerinin tamamlandığı ve beyin anevrizması teşhisi konulduğu belirtildi. Açıklamada, oyuncunun sağlık durumunun kontrol altında olduğu ve tedavi sürecinin başladığı vurgulandı.
Bu gelişme hem sanat camiasında hem de sevenleri arasında büyük bir üzüntü yarattı. Yağtu'nun sağlık süreci dikkatle takip edilirken, sanatçı dostlarının ve hayranlarının kendisine destek mesajları göndermeye devam ettiği bildirildi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.